Arkadaşlar, Mustafa Karaca Creo eğitim setine hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda birlikte düz kasnak çizimi yapacağız arkadaşlar. İlgili teknik resmi yine sizlerle paylaşacağız. Lütfen videolarımız sizler için faydalı oluyorsa arkadaşlar abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde inşallah abone olarak da ne diyelim, YouTube algoritmasına inşallah daha güzel, daha hızlı bir şekilde düşüp daha çok insana ulaşır, daha çok kişiye faydalı olabiliriz. Öncelikli temennimiz bu tabii ki. Onun haricinde de lütfen eğitim seti içeriğinde videoları izliyorsunuz, görüntülemeler alıyor. Olmasını istediğiniz şeyler varsa arkadaşlar bunlara da dikkate alarak çizimler yapalım. Ben bu videomda düz kasnak çizimi yapacağım. Bunun yanında siz ekstradan V kasnak, işte dişli kasnak vesaire gibi uygulamalar bulabiliyorsanız eğer pratikler yapın arkadaşlar. Mümkün mertebe içeriği çeşitlendirmek için ben düz kasnak çizimiyle kalacağım maalesef şu anlık. Şimdi orta eksende arkadaşlar şuradaki I harfini döndürerek, yani revolve komutunu kullanarak kasnak çizimini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla Select Working Directory diyerek ilgili klasörümü öncelikle seçiyorum. Bakın 3B çizim dosyaları, onay veriyoruz. Daha sonra yeni bir part dosyası açacağım. Parçamı 3B18 diye kaydediyorum arkadaşlar. Onay verdim. Geldim milimetre solid parts, milimetre Newton saniye birim sisteminizi bulalım. Milimetre Newton saniye part solid absolute. Akabinde datumlarımı açtım. Herhangi bir düzlemde sketch diyerek karşıma aldım arkadaşlar. Bakın yapmamız gereken şöyle bir tane line çekiyorum. Geldim. Simetriklik ilişkisiyle arkadaşlar bu iki noktamı seçtim. Dikeydeki eksen çizgimi seçip simetriklik ilişkisini veriyorum. Şimdi burada en küçük çaptan başlayacağım bakın. 44 milimlik bir çap ölçüsü var. En içerideki çap da 26.9. Dolayısıyla burası yarıçap olduğuna göre 26.9 bölü 2 mm arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şuradaki line'ımın uzunluğu da 63 mm. Bu da bize yine perspektifte kesit kısımda verilmiş arkadaşlar. Daha sonra bakın şu orta eksenden solda kalan kısmı çizip sağ tarafa mirrorlayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla line komutumla tekrardan şöyle bir miktar düz gidiyorum. Açılı geldim. Tekrar düz. Çok abartmamak şartıyla şu şekilde profilimi kapatıyorum. Şimdi bundan sonra da kademe kademe çap ölçülerini vereceğiz arkadaşlar. Örneğin burası kaç olmalı? Hemen bakalım. 44 milim demiştik. Dolayısıyla burası 22 milim.
Nokta atış yapmışız. Hemen bir üst tarafa geliyorum. 44'ten bir yüksek olan çap ölçüm 48 milim. Dolayısıyla yarıçap gireceğimiz için şu kısmı da 24 milimetre olarak giriyorum. Aynı şekilde 48'den sonra ne var? 66 milim. Şöyle şu noktamdan buraya olan çap ölçüm 66 ise yarıçap ölçüm 33 milimetre. Devam ediyorum. 66'dan sonra ne var? 70-82 şeklinde gidiyor. Şu noktamdan geldim. Buraya olan 70'in yarısı 35. Aynı şekilde üstten buraya da 82'nin yarısı. Şimdi burada bir hata almışız. Bakalım ne hatası. Yani hatadan kastımız şöyle esasında şurada istenmeyen bir ilişki var. Yüksek ihtimalle de bundan dolayı bana ölçülendirme yapmadı. Bakıyorum başka ne varmış? 22 milimlik ölçü verilmesi gereken bir ölçü. 13.45'te equal length yapmışız arkadaşlar. Bunu silip ölçülendirmeyi verebilirim. 41 milimetre. 82 olduğuna göre. Daha sonra yine dimension komutumla bu noktayla bu nokta arasını da 1,5 milimetre olarak bize vermiş. Şöyle constraint komutuyla arkadaşlar şurayı da çakışık olarak ayarlıyorum. Ve tek girmediğim bir tane ölçü kaldı galiba. Bakın 12 milimetre. Şöyle dimension komutumuzda buradan buraya olan ölçüm 12'nin yarısı kadar, yani 6 milimetre. Arkadaşlar vakit kaybetmemek adına kilitlemiyorum ben. Ancak şu ölçülerin tamamını tutup lütfen kilitleyin bunları. Şöyle yapacağız. Kontrol tuşuyla buradaki objelerimi seçiyorum. Geldim akabinde mirror komutu diyorum. Vertical ekseninde öbür tarafa doğru mirrorlıyorum. Geldik standart orientation diyorum. Bu aşamada onay verdik ve revolve komutunu çalıştırıp x ekseninde döndürüyorum. Kasnağımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Veya şöyle baktığımız zaman tekrar tıklayıp edit definition diyelim. 270 derece olacak şekilde de bunu döndürebiliriz aynı şekilde bakın. Şuradan hatta yönünü ters çevirelim. Alın size oradaki kasnak gibi. Hatta bu şekilde döndürüp bu şekilde bakıp radyusları da bu aşamada kolay bir şekilde verebiliriz. Hemen round komutunu çalıştırıyorum. Ölçümüz ne kadar? 3 mm olarak verilmiş. Akabinde şu kısımlara tıklayarak arkadaşlar çeviriyorum parçamı. Aynı şekilde buradaki kısmı da geldim. Şu kenarım aynı şekilde burası. Çevirdim parçamı. Şöyle ne yaptım? Onaylamış oldum.
Bakın kesit görünümde, yani revolve komutuyla döndürürken 270 derece döndürdüğümde tüm ayrıntılar ortada arkadaşlar. Bu parçamı da Ctrl Save diyerek kaydediyorum. Şöyle diyelim. Analysis kısmından şöyle Measure'dan ölçüye bakacaktık ama şöyle diyelim. View kısmından parçamı seçerek arkadaşlar 3B18 diye kaydetmiştim. Parçamıza şu tonlarda bir renk atayalım. Tekrar modele dönerek Ctrl Save dedim, kaydettim. Datumlarımızı da kapatıyorum. Umarım faydalı bir uygulama olmuştur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videolarıma like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.